Bakalım parkuru bitirebilecek miyiz? İngiliz miyiz oğlum biz? Türk'üz biz. Biz de böyle diyoruz. Şimdi burası da ikinci zor yer gençler. Ha, işte düşme düşme. Heh, tutun. Allah be. Güzel. Çok iyi gidiyorsun. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşmak üzereyiz şu an. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber bugün Süper Ayı'da parkur oynayacağız gençler. Bu parkuru bitirmek istiyoruz bugün. Bitir abi diye yorum yazanlar oldu.
Yeter artık.
Hani yorum yazarsanız oynayacağım demiştik. Bugün de burayı bitireceğiz inşallah. Beğenilerinizi bekliyoruz gençler. Haydi bakalım Muhammed Alp, başlayalım oğlum. Bizi parkura doğru götür.
Baba.
Bu arada abone değilseniz de abone olmayı unutmayın sevgili gençler.
Bir şey deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin oğlum. Evet. Deneyebilirsin. İstediğin gibi rahat rahat dene.
Gördün mü?
Hı.
Baba bak.
Evet, gördüm.
Daha da yüksek.
İşte bu göbek saldırısıyla zıplayacağız.
Bak.
Onu diyorum işte, zıplıyor. Onunla gideceğiz gideceğimiz yerlere.
Göbek saldırısı olmadan atlıyor mu? Deneyelim. Göbek saldırısıyla oraya tek zıplamayla atladım.
Tek zıplamayla zıplamaz.
Ben göbek saldırısı yapıp tek zıplama yaptım.
Öyle mi yaptın? Ha, öyle yapınca zıplıyor demek ki. Oo, bir dene bakalım. Evet, bir denemeler yapacağız gençler.
Tekrar yapayım mı?
Ondan sonra başlayacağız.
Bak.
Heh. 1, 2, heh. Ha, böyle atlıyor.
Tek zıpla.
Çünkü göbek saldırısı yapıyor gençler. Öyle bir durum var yani.
Göbeğini saldırıyor.
Evet, göbeğiyle saldırıyor. Göbek saldırısı yapıyor. Benim de bu göbek saldırısını öğrenmem lazım. Belki eritirim <laughs> göbeğimi. <laughs> Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber başladık şimdi parkura. Bakalım parkuru bitirebilecek miyiz? Parkuru bitirmenin yollarını öğrendim aslında. Yani gerekli seviyeye gidebilirsek umarım halledeceğiz bu sefer.
Bence bugün de şansıma küserim.
Yok yok, küsmezsin bugün. Bugün ben de şeyim. Ben de bugün oynayacağımı düşünüyorum sevgili gençler. Muhammed Alp'e takıldığı yerde yardım etmek istiyorum açıkçası. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp devam ediyor. Parkuru bu sefer halledeceğimize olan inancımız tam mı oğlum?
Tamam.
Tam mı? Aa, beni heyecanlandırdın şu anda. Yapbozlar var ya gittiğimiz.
Hı hı.
Onlar tek atlayışta gidiliyor böyle tek. Yani oraya geldiğimizde ben sana söyleyeceğim şeyini, taktiğini. Tek de gideceğiz onları. Yani uzak yerlere gideriz. Sonra düşeriz, aman bir daha gidemeyiz diye düşünme. Gideriz oralara, tamam mı? Evet sevgili gençler, Süper Ayı'nın maceralarındayız. Süper bir Adventure. Neydi? Süper bir Adventure.
Süper.
Evet, Adventure.
Süper bir.
Evet, Süper bir Adventure.
Süper bir.
Bir, Süper bir, Super Bear Adventure. Super Bear Adventure. Böyle mi? Böyle. İngiliz miyiz oğlum biz? Türk'üz biz. Biz de böyle diyoruz. Super Bear Adventure işte yani. Adventure demediğime şükret sen. <laughs>
Adventure. <laughs>
Adventure demediğime şükret ya. Atla bakalım surların üstüne. Süper Ayımız bugün Adventure.
Adventure.
Evet. Maceralar yani.
Çır çır çıra.
Çır çır maceralarımızı deniyoruz. Bugün maceralarımızı yapıyoruz. Şimdi sevgili gençler, buraya biliyorsunuz mütemadiyen geldiğimiz yerler buralar. Bizim için ilk başta bir zor yer vardı.
Buralar artık kolay falan diyoruz.
Orası burasıydı. Artık kolay diyoruz.
Hop tutturduk gördüğünüz gibi. Burayı artık çok dert etmiyor Muhammed Alp. Aynen. Diğer yapbozlara da böyle geçeceksin işte oğlum. O geçme şeyini unutma. Tek atlayışta. Belki biraz aralar açık olabilir ama tek atlayışta. Şimdi burası da ikinci zor yer gençler. Burası da burayı da Muhammed şey yaptı şu anda.
İkinci zor mu?
İkinci zoru da geçtik. Şimdi üçüncü zor. Evet, burası üçüncü zor yer. <laughs> Bu sefer yapacağız inşallah. İnanıyoruz. Hazır mısın oğlum?
Baba aslında hiçbir yer birbirine değmiyor. Bacakları uçuyor, elleri uçuyor, kafası da uçuyor bu arada.
Değişik bir tasarım olduğu konusunda hemfikiriz oğlum. Evet.
Kafası uçuyor, elleri de.
Evet yani içi delik zaten falan. Hani nasıl bir ayı bu falan diye diyecek bir durumda değiliz zaten. Bu normal bir şeye benziyor mu sence?
Bal kabağı kafalı.
Yani bal kabağından bir kafa, yani iskeletten bir gövde, ayaklar birbirine değmiyor, bacak yok ortada, kol havada. Yani oğlum acaba bu bir oyun mu?
Mor renk.
Aa, <laughs> oyun bu.
Aa,
Devam edelim bakalım. Evet sevgili gençler, buraya kadar geldik Muhammed abi tekrardan az önceki düşüşümüzden sonra.
öyle bir şey de.
Şimdi dikkatlice gitmek üzere burada hazırız. Bakalım şimdi döneceğiz. Acele etme. Hop tutundun galiba. Zıplama, tamam dur. Tamam. Abi korkutuyorsun beni oğlum. Heh. Şimdi buraya 1, 2 zıplama galiba. Evet. 2 zıplama bunlar oğlum. 1, 2. Evet.
Geldim baba.
Evet oğlum geldin. Harikasın. 2 zıplama. Güzel tutundun. O biraz 3 zıplama oğlum. Uçarak onun üstüne atlama gibi yani. 1, 2, 3 hop. Evet çok güzel denk getirdin. Şuraya çıkacağız. Hatırlıyorsun değil mi? Gel şöyle.
Hatırlıyorum.
Şuraya gideceğiz. Aynen. Heh, şimdi buradan da yukarıya.
Çok fena şey oldu.
Çok fena geldik sevgili gençler buraya tekrardan.
Buradan düşmeyiz herhalde.
Buradan düşmeyiz. Tamam şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Bu süpürge öldürmüyor değil mi süpürge?
Bana gel hadi yardım.
Emin değiliz ama.
İtiyor.
He?
İtiyor.
İtiyor mu? Tamam.
Onu beklememiz lazım.
Denedin mi? Denedin mi?
Denedim. Bunu beklememiz lazım.
Çıkamıyoruz mu normal?
Çıkamıyor.
Çıkarız ya. Deli misin sen? Çıkarız.
Bak oldu.
Çıkarız ya. Ne alakası var onunla? Ciddi misin?
Bundan çıkıyor.
Allah Allah. Ha, yok ya çıkardı normalde o. Göbek saldırısı falan. Kafa göbek. Evet üstüne.
Kafa saldırısı.
Sevgili gençler, tekrardan buralara gelmenin haklı gururunu yaşıyoruz Muhammed abiyle. Sizler de eğer buraya kadar videomuzu izlediyseniz, videomuzu konuşamadım ama videomuzu izledi, gene konuşamadım. Videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone değilseniz eğer. Aboneyseniz zaten siz çok yaşayın gençler. Devam edelim. Abone ol.
Çok yaşa. Hapşırdı çok yaşa.
Yani <laughs> iyi yaşayın. Geldik yukarıya kadar. Buradan da yukarıya. Buradan böyle mi çıkmıştık oğlum? Ha. Evet.
Burnuna.
Oo, bu çok güzel, hoşumuza gitmişti geçen ilk çıktığımızda.
Bak şunu biz alalım. Çok sevdim ya ben.
Evet değil mi? Çok güzel, rengi falan tatlı değil mi oğlum?
Bak kendisi kum ama üstündeki renkler şey.
Evet. Aynen öyle.
Çok altın.
<laughs> Evet sevgili gençler.
Baba burası çok aralık gibi gözüküyor ama çok az.
Şimdi yapıştır. Tamam güzel. Evet.
Çok az. Fazla bile atlayabiliyoruz daha.
Çok güzel oğlum. Devam et. Dikkatlice. Güzel yerlere doğru geldin. Bu şeyi kaybetmeyelim. Çapraza şuraya atlıyorduk.
Düşme, aşağı düşersin. Nereye gidiyorsun oğlum? Şu sopanın kenarına atla. Heh. Burada şöyle bir flulaştı ekran. Burada da olacak o. Şurada oluyor. Gördün mü geçerken?
Çünkü şu yukarı doğru. Ay. Ha böyle olmasın.
Evet, şimdi oraya zıplayacaksın. Evet, zıplayacaksın şimdi oraya. Çık işte bu adamım benim.
Bu normalde buradan böyle çıkmıyor.
Güzel sandalye. Evet. Ama burada çıkıyor. Çıkmayacaksın daha yukarı. Geri atlayacaksın oğlum.
Hop.
Heh. Şimdi buzun üstünden.
Ben bunu çok sevdim ya.
Evet.
Bir daha yapacağım.
Bir daha yapacaksın. Düşürmek için bizi elinden geleni yapmıyorsun değil mi şu anda?
Bak. Yok.
Ha iyi, tamam.
Hop. Hop.
Tamam, güzel. Evet, güzel.
Hop.
Buraya kadar çıkmıyor. 3 tane çıkıyor. Güzel. Buzun üstüne geldik sevgili gençler. Muhammed Alp'le bakalım. Bugün parkuru bitirebilecek miyiz?
Uy.
Geçen gün zor yerlerine kadar gelmiştik.
Heh.
Nevrin dönmesin.
Nerede?
Dikkat et. Şu tarafa gideceksin oğlum. Şuraya. Şuraya. Şuraya.
Oradaki dolaba.
Şuraya. Şuraya. Dolabın üstüne. Evet. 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 Ha, oraya. Dolabın üstüne bir daha. Güzel. Doğrusun. Sen onun üstüne çıkma ya. Şuraya gideceksin. Atla. Uç oraya doğru. Uçabilirdin direkt. Tamamdır. Oradan geçmiyor.
Küçük ayıyla gelmedik.
Yani küçük ayıyla gelmedik. Küçük ayının avantajları da var. Dezavantajları da var. O yüzden
Dezavantaj büyünün çapında ilerliyor.
aynen büyükmüşçesine bir atlayış sıçrayış yapıyor. Küçük, sadece görüntüsü küçük. O yüzden bizi aldatıyor biraz. Fiziğine göre davranmadığı için.
Bir saat sonra.
Aynen. Şimdi buraya geldik gençler.
Bu ikili
Dolabın üstündeyiz. Alınmıyor, edilmiyor. Yukarıya doğru çıkacağız. Evet, gene geldik güzel bir yere.
Oh.
Karşıya atlayacağız şuraya oğlum, sevgili oğlum.
Özlemişim ya ben bunu.
Aynen ya, buraya gelmeyi ben de özledim. Sonunda geldik ya. Zıpla, hop, işte bu, süpersin.
Sonra bir de düşüyormuşuz hemen.
Bir de düşüyorum. <laughs> Çok üzülürüm oğlum ya. Düşme ne olur ya. Vallahi düşme.
Bir şey yok değil mi boşluk?
Heh, dur şimdi ne yapacağız? Bir dakika bekle, gitme gitme. Nereye gidiyorsun?
Buradan.
Bekle. Gitme, öyle değildi işte. Gidiyorsun şuraya.
Buradan buraya.
Ha, evet doğru. Doğru, tamam. Şimdi burada gitme aşağı.
Kaç kez denedik.
Evet, şimdi burada bir merdiven var sevgili gençler.
Arkadaşlar mesaimiz.
Muhammed Alp'in o merdiveni de Muhammed Alp buldu bu arada. Evet.
Baba tekte.
Oo, süpersin be. Bravo sana, güzel. Harikasın. Şuradan da oraya. Evet. Şimdi buradan bu tarafa. Yukarı doğru şey yap. Heh. Tutun. Heh, tamamdır. Şimdi bekle. İleri gitme.
Kumda mı yürüyeceğiz dedi.
Şimdi çok önemli bak. Şimdi buradan şu yere hedef tutacaksın. Hedefi tuttur. Şuraya tutturacaksın. İster uç, biraz daha yaklaş.
Bak ben buradan yapacağım.
Hedefimiz şurası. Tamam, hedefimiz şurasının üstüne çıkmak biliyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Süpersin. Tamamdır. Şimdi buranın üstüne göbek saldırısı. Göbek hop yukarı çıkacağız. Göbek yapıp yukarı çıkacağız. Düşme de. Heh. İşte bu. Süpersin. Bekle. Bekle.
Oraya.
Evet şuraya bak şimdi dinle bir. Şu küçük yere gideceğiz. Bak şuraya gitmemiz gerekiyor.
Kolay.
Heh.
Çok basit.
Evet. Aynen. Heh. İşte düşme düşme. Heh. Tutun. Allah be. İşte burası.
Tam onu tutturmaya çalıştım.
Tamamdır oğlum. Güzel. Şimdi buranın üstüne çıkacağız. Dikkatlice çıkmaya çalışacağız. Haydi. Tekrar başa döneceğiz. Dikkatli. Tamam. Bir daha. Tamam. Süper. Şimdi yukarı.
Hep bağırıyorum şey.
Güzel. Oğlum heyecanlanıyorum. Deli misin ya?
Ben
Heyecanlanıyorum. Bayağıdır buraya gelmeye çalışıyoruz. Dikkatli ol.
Vur bir karın saldı. İşte bu güzel. Şimdi çok hızlı çok gitme. Oraya yani bu uç git. Uç git. Dön şimdi. Heh. Şimdi buradan zıplayacağız. Şimdi bir dur, bir şeye bakmam lazım.
Göbek saldırısı bence oraya.
Böyle. Şöyle zıplıyor değil mi? Heh, şöyle zıplıyor yani. Şu şekilde iki zıplama yok, ileriden tutunmuyor mu yani? Onu demeye çalışıyorum.
Hayır. Ben bir şey demek göbek saldırısı.
Ha, göbekle de olur. Ama böyle yan değil yani. Hani dönüp oraya dönüp. Ha, konuya döneceksin yani. Ha, onun gibi. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ha. Tekrar. Evet işte bu, gördün mü? Buradan da bir göbek yapabilirsin. Bu da göbek. Aynen. Gördün mü göbek saldırısının hikmetini? Tamam dur. Şuraya gideceksin şimdi. O da olur.
Ne gerek var?
Aynen. Tamam dur bekle. Bekle.
Oh.
Geldin oğlum, zirveye geldin. Bak şimdi buralar tek atlayış gibi bunlar. Dikkat et. Tamam, tek atlayış gibi. Hatta iki de olabilir. Emin değilim. 2 mi? 1, 2. Evet. Dikkat et. Az geri gel. 2. Güzel. Çok iyi gidiyorsun. Evet arkadaşlar. Sona doğru yaklaşmak üzereyiz şu anda. 2. 2. Güzel oldu. Bak bu da 1, 2. Aynen durdun. Bu da 1, 2. 1, 2. Tamam güzel. Çok güzel. Yapbozların oraya geldik. 2 güzel. Çok güzel. 1, 2. Hayır.
Ay.
<laughs> Abi zirveye gelmiştin ya.
Parkur. Bitti sayıyorum ben.
Nasıl ya geldin?
Bitti sayıyorum.
Nasıl sayıyorsun?
Sayıyorum.
Evet sayıyoruz.
Bitirdik.
Peki.
Bitirdik. Son.
Öyle olsun gençler. Bunu bitti sayalım ya.
Bitti.
Yani çünkü geldik, gördünüz, oraya kadar geldik.
Bitirdik.
Son yapbozda yani.
Evet arkadaşlar.
Oğlum Muhammed niye düştün ya? Niye düştün?
Gittikçe uzunlaşıyor onlar.
Yo iyiydi bence. Tam ona denk getirsen zirvedeydik yani. Parti şey olacaktı.
Kazandık sayıyorum ben.
Ben saymıyorum.
Ben sayıyorum.
Sayıyorum tamam ben de sayıyorum. <laughs> Tebrik ediyorum seni oğlum. Güzel yaptın. Bravo. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber bugün Süper Ayı'nın maceralarında gizli parkuru bitirdik.
Bitirdik.
Yani yok abi bitirmediniz falan filan demezsiniz diye düşünüyorum. Yani nerelere kadar gittik yani.
Derseniz de yapmayız da.
<laughs> Artık parkur oynamayı düşünmüyoruz gençler.
Bitirdik.
Gerçekten stresli bir yer. Sizler de yazıyorsunuz abi çok zor, imkansız falan. Yani zor diyen arkadaşlarımı anlıyorum. Zor. Ama çok tekrar yapa yapa biz de buraya geldik sonunda. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili gençler. Videoyu da beğenirseniz 10 numara 5 yıldız olur. Yorum yazarsanız da hoşumuza gider, güzel olur. Yorum yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın.